Bu mu?
Hayır, o değil. O kanaldan başka bir video.
At.
Ben çok
El erkek sonunda izleteceğim.
Oo.
Evet.
Sabır testi mi?
Evet.
Şuna bir el atsana götürelim.
Ya zerre komik değil bro.
Şuna bir el atsana götürelim.
Ne yapacağız?
Götüreceğiz şuraya ya.
Sandalyelere kadar taşı.
Biraz daha ilerisi.
Ne kadar daha
Hemen ilerisi ya. Sen gel ben.
Sabır testi ne yapıyor?
Abi o masayı alıyor, iki kilometre öteye taşıttırıyor çocuklar.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Vallahi.
İşin var mı?
Var.
Tamam, hemen halledeceğiz.
Nasıl yani ya?
<laughs> Abi bayağı yani.
İzlemen lazım.
Çocukta tam fırlama tipi var zaten. Ya oğlum Kürşat'ın yayınında kaç kişi izlediniz bunu?
Abi bunu bu arada az kişi izledik. Erken yayınımda izlemiştik.
Geçeceğim. Bundan sonra da Ed Stafford'ı geçeceğim.
Uğur abi izlemedi.
Ya.
Çok kişi, çok iyi.
Burada durdum.
Sikiyim, çok sinir bozucu.
Burada duruyorsunuz, o yüzden.
Gördün mü efendim?
Oha oha havada.
Hala yapıyor amına koyayım.
<laughs> Hala yapıyor.
Oğlum iyi dövmemişler bunu.
Aç bir daha lan.
Bu arada video kurgu değil, o yönden çok iyi.
Gel kanka gel gel şöyle.
Hala gidiyor.
Kıyamam ya.
Tamam, ben her türlü her duayı ederim sana kötü.
Abi bu çok kötü işte moruk. Biri bana benim karşımda bunu yapmasın yani. Eyvah.
Bakışlara bak adamın.
Oğlum uyarsana amına koyayım.
Başka
Abi şey yapmışken şunları da beşlik yapma imkanın var mı ya? Eyvallah. Abi şu iki beşliği de onluk yapabilir misin ya sana zahmet? Eyvallah. E, yapmışken şunu da yirmilik yap o zaman ya. yirmiliğin yok mu? O zaman şunu ellilik yap. Aynen.
Abi elli ver. elli verdim abi.
Aa, Aa, elli yapmışken yüz yapalım mı şunu ya? Eyvallah. Aa yüz de varmış. iki yüzün var mıydı abi? Aa çok teşekkürler. Eyvallah.
Adam hiçbir şey demiyor ya.
Hay amına koyayım. Seyirciye sabır testi, bizi bulun.
Bulamadım lan.
Ya siz niye bulalım?
Şöyle gel kanka.
Oğlum nereye getiriyorlar?
Geçebiliyorsun değil mi? Heh, tamam. Devam et kanka, hemen şura.
Hemen neresi?
Şura şuraya hemen ilerisi.
E, kamerayı görmüyor mu amına koyayım?
Ya bu gerçekten kurgu değil mi yani şu an?
Abi kamerayı görmesi lazım yani. Bak bunlar gerçek olabilir de o.
Abi o bence en hiç R P olmayan o videodur ya. Çocukların çocuğun hal ve hareketlerini.
Bilmiyorum. Hocam. Tamam. Gideceğim. Tamam geleceğim abi. Tamam evet.
<laughs> Sadık Çiftpınar.
Yo bekleyeceğim. Tamam evet. Hayır. Okuldayım. Gelirsin oraya. Aynen. Yo.
Oğlum bu çok sinir ya.
Bir alıp kafasına vurmuştum.
Ben, ben harbi saldırmıştım şimdiye kadar.
Gel gel gel, son çok az kaldı.
Benim yolum uzuyor.
Çok az kaldı, çok az kaldı. Çok az, gel. Hadi.
Ya hayatım yoluna gitmesin, o zaman bulacağım seni. Kanka benim yolum uzuyor ama.
Kanka gel gel az daha ya, şurası ya. Şurası. Bir şey kalmadı.
Oradan da bir adım öteye gitme lan. Şurayı demiyor musun?
Şura şura.
Ha, tamam. Kanka benle sen şey geçiyorsun.
Ne?
Şuraya koyuyorum
Ne? Gel gel. Şurası kanka. Kanka şurası. Şurası şurası.
Bu çocuk sabretti.
Bu çocuk sabretti.
Tamam. Yaz aylarını sayabilir misiniz?
Ee, dur. <laughs> Neydi? Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim.
Biraz, biraz Gittim fotoğrafçıya.
Gittim fotoğrafçıya.
Ee, otur dedi gülümse ama biraz daha sesli.
Otur dedi gülüm.
Gülümse. Otur dedi Ee, gülümseyemem dedim.
Gülümse. Gülümseyemem dedim. Şu an ne yaptığımızı anlayamadım da ben.
Ajda. Ses deniyorum. Ses geliyor ya bana. O yüzden. Ajdar.
Ajdar.
Tamam. Çikita.
Çikita.
Ajdar. Biraz daha sesli. Çok.
Ajdar.
Tamam.
Ya siz başkasına yaptırsanız olur mu acaba?
Kış aylarını söylerseniz tamam.
Ocak, Şubat, Aralık.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Oğlum bu çok sinir bozucu ya.
Masanın başına dönüp
Baksana kızlar tribe girdi.
Buraya Gökhan geleceğim. Geleceğim bir dakika. Hayır hayır hiç hiç öyle bir şey yapma.
Tutuyor amına koyayım onu.
Tamam ne kadar? Haftaya diyorsun. Hmm. Okey.
Bunlar yeni kanal mı? Yeni kanallar dostum inşallah başarılı olursunuz ya.
Evet abi, yeni ya.
Ben sevdim sizi.
Çok güzel videolar var abi ya.
Çok sağ ol kanka, görüşürüz.
Hiçbir tepki vermedin mi ya?
Ne diyecek oğlum, belli zaten çocuk.
Efe Uygaç sinirlendi beyler.
Patlatıyor ya bir de.
Kanka ya kusura bakma ben rahatsız oldum sen sakızdan da.
Ha.
Başka yere çeker misin? Biraz
Sakız mı istiyorsun?
Sakız mı istiyorsun?
Ha, tamam. Tikin olduğunu bilmiyorum.
Şu ön kamerayı bir tutabilir misiniz? Saçımı düzelteceğim ya.
<laughs> Yok artık.
Biraz yukarı tutabilir misin?
Bu ses ne oğlum?
Abi mikrofonu bozulmuş herhalde burada.
Aga be. Geçecek reis bugünler. Geçecek. Yaka mikrofonuyla çıkacağız.
Biraz hızlı olur musun? İşim var da.
Tamam. Çok azıcık.
Al al.
Tamam. Ya birazcık dursan.
Vallahi işim var, Tut şunu, Var.
İki dakika dur ya, ne olacak? İki dakika. Sağ ol.
Ebru sinirli.
İyi kamera şakası yaptık.
Yemin et.
<laughs> Bak şurada arkadaşım çekiyor.
Ya anasının gözüydü.
Baştan
Öyle bir şey yok. Nerede kamera?
Çocuk hala
Cebine açık koysan
Bak şeyin üzerinde çekiyor. Dur oğlum, yayınlamak istersen yayınlamayacağız. Sıkıntı yok. Daha kayıt yayınlamadık yani. Kayıt aldık sadece. Görüyor musun? Bak oturuyor orada arkadaşım. Kanka niye böyle bakıyorsun?
Niye böyle bakıyorsun?
Kamera nerede?
Gel.
Çocuk Taşıtmak sana
Bak görüyor musun?
Masanın yanına gidiyorsun sen, ben anladım.
Masanın yanına gidiyorsun. Sen masaya gidiyorsun diyor, ben anladım diyor.
Kanka yemin ederim şaka lan. Arkadaşımı görmüyor musun? Vallahi daha taşıtmayacağım, söz.
Kamera.
Bak arkadaşım oturuyor orada bak, bak şeyin üzerinde kamera var. Bankın üzerinde. Gördün mü?
Gördüm.
Heh, tamam şey dur söyleyeyim mi? Kusura bakma, hakkını helal et. Şey <laughs> tamam e, YouTube'da
Ben de konservatuar okuyorum. Hani şeyim aslında bu konularda açığım.
Bir numaralı kankim abone oldu. Oğlum çocuk çok asosyal gibi geldi bana, üzüldüm ya.
Açılır açılır.
Bence değil abi. Bayağı sosyal ya.
Hayır hayır.
Biraz-
Bunları yapmak cesaret ister.
Oğlum bu değil salak.
Ha diğeri mi?
Masa taşıyor.
Masayı taşıtmış ya.
Diğerini diyor.
Çocuk bir şey diyememiş.
Ha, evet.
Oğlum üzüldüm çocuğa ya.
Açılır abi o açılır.
Şu an pek günümde olmadığım için.
Birkaç dakika daha olmaz mıydı yani?
Bir sabır testi yapıyoruz da biz. Bak şurada arkadaşım çekiyordu kamerayla.
Ben şey ya, kötü dille söylediğim gibi sen hissettim ama yani masa varken özellikle.
Bir de.
Şeyi çok merak ediyorum, o biraz toplu abla vardı ya. O ne dedi acaba?
Onu abi yüzünü de sansürlemişler büyük ihtimal, yetişememişlerdir ona.
Sabırsız mı çıktın, sabırlı mı?
Çok sabırlı çektim gerçekten, hiçbir şey bakmadım bile, soruyorum buradan bakıyor mu diye.
Ya kötü dille söylemek gerek mesela.
Tabii tabii anladım. Yok abi. Bir sabır testiydi aslında, bakalım ne zaman bir şey diyecek. Sen de çok sabırlıydın, hiçbir şey demedin. Çok sağ ol. Bak şurada çekiyorlar.
Vay vay.
Aynen.
Var mı?
Güzel video olmuş.
Kürşat rahatladın mı?
Vallahi rahatladım.
Oldu mu orospu çocuğu? on kere sildim ben bu videoyu amına koyayım. Oldu mu?
Sildiğine değdi mi abi?
Değdi. Yani çok şey değil, iyi bir video ama böyle üst düzey değil.
Hadi bir de dilenciyi izleyelim.
Ya siktir, saat bir oldu amına koyayım. Yarın okul var, iş var. Ed Stafford izleyeceğiz.